Koray Birand'ın stüdyosunu geziyoruz diye bir video çekmiştik. İnanılmaz beğenilmişti.
İlk ve tek.
İnanılmaz.
Montajları bitirdin mi Ceylan?
Ha onları hallettim, onlar bitti, onlar bitti. Yapın.
Direkt yolla müşteriye.
Anladım. Direkt yollayalım müşteriye dedim.
Dur bir dakika, bir saçıma başıma son kez bakayım.
Ha bak.
Artık yaşlandık yani.
Yani 10 parmağında 10 marifet bir vatandaş olarak görüyorum seni. Video, bisiklet, motosiklet, drone, fashion, abi daha başka. <laughs> Şimdi aradan işte yine 6-7 sene geçti. Koraycığımı ziyaret ediyorum. Diyorum ki Koray bir daha dolaşalım şurayı ya.
El sallayın.
Prodüksiyon mu? Pardon.
El sallayın. Prodüksiyon ve muhasebe.
Prodüksiyon, el salla, el salla.
Ya.
Kaç defa yedekliyorsun bir konuyu en az?
Abi bizde bir projenin minimum 4 yedeği oluyor.
Oh, oh, oh.
Mesela çarpıyorsun, o bir atı veriyor abi. Sen sıkı tutuyorsan bileğini kırabiliyor. Bu 2019 model bir bilgisayar. Red'le çektiğim 8K RAW, reklam filmleri bilmem ne. Hala bu bilgisayarda yapıyoruz. Mac'çi diyen arkadaşlara arada şuradan sinyal çekiyorum.
Evet.
Buradaki Nvidia ekran kartlarımı görünce bana Mac'çi diyenler utanırlar belki.
Vay be.
Elektrik gitti geldi.
Gittiğinde.
Bir bozuldu bu. Ana kopya. Bak hala.
Aha rede bak, rede bak.
Red'de ıvır zıvır. Bunların hepsi dolu. Son teknolojik ürünlerim, kedi sulukları.
Eskiden olan kedi değil mi?
Evet, evet.
Ulan çok şişmiş bu.
Lüksün tanımı nedir dersen kedi sahipleri için abi bu tuvalet.
Evet. Evet.
Mesleğimi 3 yerde yaptım. Bir askerlikte, bir ofiste, bir de evde.
Askerlikte de mimar olarak.
Evet, askerde de komando mimar.
Aferin. Evet.
Bizim altta bir de depomuz da var.
Bunun altında.
Tam bunun altında.
Zoom TV Plus. Bak ne yapıyor ya. Bak Koray ne yapıyor ya. <laughs> Ya ver abi sen bunu bana. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Şöyle koyalım. Zoom TV Plus'a abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın. Koray'ı zaten takip ediyorsunuz. Ara sıra bizi de takip edin yani. Kapıdan girdik.
Burası girdik.
Heh.
Burada bir Gözde'nin motosikleti duruyor.
Aferin.
Eskiden benim KTM XJF 250'm duruyordu. Orada da işte bir takım fotoğraflar var.
Evet.
Girer girmez sağda benim malikaneme giriyoruz.
Giriyoruz. Evet.
Burada daha çok işin ilk kurulma aşaması, Ar-Ge'si, bilmem nesini falan burada yapıyorum. Ama yine burada mesela film montajı da yapıyorum, fotoğrafların renklerini de yapıyorum.
Okey.
Her şey burada.
İş toplantılarında.
Evet, Zoom'umu bilmem ne mi, YouTube videolarımı burada çekiyorum. Bu masa şöyle altında hidrolik bir ayak var. İstersem yükseltebiliyorum.
Kalkıyor.
Yükselttikten sonra bu ayakların altına şurada tekerleklerim var. Koyup istediğim gibi döndürebiliyorum.
Çeviriyor.
Her şey gördüğün gibi masaya monte. Kaleli masadır bu sırada. İstediğim gibi masaya hareket ettirince benim bütün düzenek beraber hareket ediyor.
Evet. Süper.
Burası aslında benim ekipmanlarımın durduğu yer değil. Bu YouTube ekipmanları sadece. YouTube için kullan.
Her gün kullandığın desek.
Evet, yani burada fotoğraf falan yok aslında.
Evet.
Ağırlıklı merak eder millet. Ne kullanıyorsun abi der. Burada Olympus'u da görüyorum.
Evet, Olympus'larım var.
Fuji'yi de görüyorum. Evet. Çok iyi.
Zcam, emektar Zcam.
Zcam. Bu bizim verdiğimiz Zcam mi?
Evet.
Vay vay vay.
Evet.
Bak Olympus kamerası var, Fuji'si var. Fuji orta format mı bu?
Bu abi bu şey, bunu seviyorum abi. Bu eski bir Fuji kamera. Rangefinder.
Okey.
Hani sokak fotoğrafçılığında orta format çekmek isteyenler için böyle bir aslında şey, nostaljik bir kamera.
Süper. Çok güzel.
Abi burası benim PC.
Heh.
Burada bir tane 5090'lı bilgisayarım var. Burada da bir tane 4090'lı bilgisayarım var. Buradaki simülatörlere aldanmasınlar. Bir yandan da sanal havacılıkla da uğraşıyorum. Bazen burada yayın mayın falan da açıyorum ama asıl abi yapay zeka Ar-Ge'mi geliştirmemi burada yapıyorum. Orada Nvidia ekran kartlarına ihtiyaç duyuyorsun. Her ne kadar Mac'lerle de yapabilsen de hız önemli oluyor abi.
Şu ne? Airbus uçak.
Uçak işte o. Airbus uçak şeylerim benim. Mesela Mac Pro var 2019. Beni zamanında linçleyen arkadaşlar varsa izleyiciler arasında. O işte o paraya o bilgisayar alınır mı? Gerizekalı mısın? Aynı paraya PC toplanırdı.
Yap. He.
Bu 2019 model bir bilgisayar. Hala abi Red'le çektiğim 8K RAW reklam filmleri bilmem ne. Abi biz hala bu bilgisayarda yapıyoruz. Yani bu bilgisayar kendi parasını kazanmayı bırak, üzerine herhalde bir 100 katı kadar daha para kazandırmıştı.
Hep aynı şeyi söylüyoruz. Kaliteli ürün.
Kaliteli ürün. Abi çünkü şunu da söyleyeyim.
Hı.
Bir kere bile format atılmadı bu bilgisayar. 2019'da ne kurulduysa aynı sistem abi.
Aynen. Bu da çok kaliteli. Bu da çok kaliteli.
Çünkü bu bir iş makinesi arkadaşlar. Oyun oynamıyoruz bunda.
Evet. Ha, iş makinesi doğru. Devam ediyoruz. Fotoğraflardan hiç bahsetmiyor ya.
Abi işte bunlar babamın tabloları. Babam da yani resim yapar. Aslında mühendis kendisi ama bana da oradan bulaşmış herhalde bu güzel sanatlar olayları falan.
Hı.
Babamın diğerleri de benim işte zamanında dergilere çektiğim fotoğraflar.
Bravo. Aile Ankara'da değil mi?
Burada aile Ankara'da. Burada bir numara yok. Burası benim uzanıp arada televizyon izleyip yemek yediğim, kafa dağıttığım bir kişisel alan.
Hı hı. Ayakkabı şeyim, koleksiyonum.
İşte evde geçirdiğim vakitten daha fazlasını geçiriyorum.
Doğru.
O yüzden de benim burada bir küçük bir gardırobum falan oluyor.
Hep.
Toplantıya gitmem gerekiyor. Üstümü değiştirmem gerekiyor.
Tabii.
Ya da bir gün daha paspal giyiniyorum. Bir an dışarı çıkmam gerekiyor. Hemen üstümü değiştirmem gerekiyor.
Evet.
O yüzden burası da benim evimin bir parçası aslında.
Olması lazım, olması lazım. Evet, buradan içeri doğru ağır ağır gidiyoruz. Cama dikkat.
Burası çok ilgi çekmişti. Burayı çok merak ediyorlardı.
Burası ofisin beyni. İki tane Synology NAS var. Bütün işler burada duruyor. Buradan buraya yedekleniyor. Sonra biten, kapatılan, finalize olan işler mekanik disklere aktarılıyor. Şimdi onu da gösteririm. Sonra bunlar böyle tape backup gibi orada arşive kalkıyor.
Yani kaç defa yedekliyorsun bir projeyi mi, konuyu mu?
Abi bizde bir projenin minimum 4 yedeği oluyor.
En az. Oh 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 oh.
Çünkü zamanında yaşadım abi. İş kaybettiğim oldu.
Hı hı.
İş kaybettin mi bir bazen araba kaybediyorsun, bazen bir ev kaybediyorsun.
Bitti. Doğru söylüyorsun, doğru.
O yüzden ya bunlara verdiğim para hiçbir önemi yok abi.
Evet. Özellikle düğün fotoğrafçılarına mı sesleneyim veyahut video çekenlere yedekleme konusunda?
Bak bu sene sende bir ürün gördüm.
Hı.
Akü.
Hı hı hı.
Neydi?
Patona.
Patona. Bende Anker var. Zamanında almıştım.
Aha, evet evet.
Abi çok önemli ürünler. Onu bence iyi anlat insanlara. Arkadaşlar sizler için de söylüyorum. O eski APC, UPS'ler bilmem ne falan. Abi çalışması gerektiği anda çalışmıyor. Ne oldu? Ben de burada APC, UPS vardı. Elektrik gitti geldi.
Gittiğinde.
Abi bunu bir bozuldu bu. Ana kopya. Tamam yedeği var ama yine de abi iş duruyor.
Tabii.
Burayı ayağa kaldırman gerekiyor. O yüzden o aküler abi çok önemli.
Power Station mı diyorlar öyle bir şey.
Power Station'da.
Power Station diyorlar galiba.
Evet. Yani
Bunların da işte şey var, 5 kilowatt, 1 kilowatt, 2 kilowatt falan filan ama en az bir 5 kilowatt.
evet, 1 kilowatt falan. Ben bir hata yaptım abi. Ben hep böyle 1 kilowattlıklar, bak şurada masanın altında da var, orada duruyor. Öbür masanın altında 2 tane var.
Ha gördüm gördüm gördüm. Hı hı. Ya sende bundan bir 10 tane filan vardır herhalde.
Aslında bu var var, evde de var 5 tane.
Var. Oo, ciddi mi?
Aslında bunun doğrusu ne? Alacaksın bir tane 5 kilowattlık, 10 kilowattlık girişe koyacaksın abi.
Hı.
Bütün ofisi onunla besleyeceksin.
Bina şeyin girişine.
Bizde şey de var, jeneratör de var. Alt katta bir tane Honda'nın invertörlü 5 kilowattlık jeneratörü var.
Hı hı.
O devreye girene kadar aslında bunlar. Ama bunlar çok tabii güvenilir aletler.
Bu ne? Evet.
Burası ofisin sinir ağı abi.
Bunların reklamını hep şeyciler yapıyor. Yani bravo ya.
Kampingciler. Abi hayır abi, ben onu zamanında Ankara, EcoFlow'a falan hep söyledim.
Aslında evet. Evet.
Hayır abi, küçük işletme, orta ölçekli işletme.
Evet. Evet.
Abi Türkiye'de 7/24 elektrik kesiyor.
Evet.
En azından ben de öyle.
Evet.
Nişantaşı'nda oturuyorum. Haftada 3 gün elektrik kes.
Stüdyo fotoğrafçısında da olmaz mı abi?
Abi kesinlikle olması lazım.
5-6 saat vesikalık çekemeyecek adam. Bu araya bir reklam girmiş olduk.
Abi çok önemli ama.
Evet, Patona'nın.
Yani reklam olarak değil.
Evet, yok yok evet yani başka markalar da var ama biz Patona'yı satıyoruz, ondan bahsettik zaten. Teşekkür ederim. Evet abi, ne var burada?
Abi burası bizim retouch'larımızın yani fotoğrafların derlendiği, düzenlendiği sistem burası. Burada Mac kullanıyoruz. Burada da yine bir PC görüyorsun.
Ya oğlum kaç tane ekran var ya <laughs> size ya?
Burada evet abi ekran çok önemli.
Bu ne ya? Çok önemli, evet. Vay.
Burada eğlence amaçlı bir tane simülatörümüz var.
Canın sıkıldığında
Canın sıkıldığında geliyorsun burada.
araba mı kullanıyorsun daha çok?
Formula 1.
Formula 1.
Formula 1.
Ya az önce çocuklar dediler ki abi bir kaza yaptın mı dikkatli ol. Bileğini mileğini sakatlarsın.
Ha evet, şu bilek kırabiliyor çünkü force feedback denilen bir özellik var. Yani o mesela çarpıyorsun, o bir atı veriyor abi. Sen sıkı tutuyorsan bileğini kırabiliyor.
Vay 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 vay.
Yani dikkat etmek gerekiyor.
Ha.
Bana işte Mac'çi diyen arkadaşlara arada şuradan sinyal çekiyorum.
Evet.
Şuradaki Nvidia ekran kartlarımı görünce bana Mac'çi diyenler utanırlar belki.
Vay be. Şu köşede de bir sürü şeyler var. Display'ler var.
Abi bunlar gösterişten burada değil.
Evet.
Sete giderken bu kutuları kullanıyoruz.
Ha.
Ya ekranları falan bunların kutularına koyuyoruz. Eskiden şey falan kullanıyorduk. Tenba mı? Tenba'nın şeyleri vardı. Monitör taşıma case'leri. Abi çok pahalılar.
Temba, evet doğru söyledin.
Çok pahalı.
Evet.
Bir de Türkiye'de yok.
Yok.
Benim onu Amerika'dan getirmem lazım. Yeni gümrük mevzuatları.
Oh oh oh.
Yine her şeyi yasaklamışlar abi.
Yok. Tabi sorma yani o konuyu off geçiyoruz. Maşallah. Evet. Bu tarafa doğru uzanıyoruz. Burası güzel bir eğlence alanımız.
Şu an kombimiz tamir olduğu için şeyi gösteremiyorum.
Langırt oynuyoruz. Kombi tamirimiz var. Olsun. 4 tane de ekran, 5 tane. Yok 6 tane. Vay.
Bak şu monitör Serkan'dan aldım.
En son.
BenQ'nun.
Şundan bahsediyorsun değil mi?
Evet.
Octostore'dan.
Evet. Bu BenQ'nun abi çok iyi monitör yapıyorlar.
BenQ'nun mu bu?
Gerçekten. Yani hep böyle şey var ya, ProArt ya da Apple Display falan. Abi bunlar Tip C'den yani Thunderbolt 4'ten Mac'lere de bağlanabiliyor, PC'lere de bağlanabiliyor ve renk kalitesi olarak, kalibrasyon olarak DCI-P3'te %100'ü falan sağlıyor.
Evet abi devam ediyoruz.
Prodüksiyon, el sallayın.
Prodüksiyon mu? Pardon.
El sallayın. Prodüksiyon ve muhasebe.
Prodüksiyon el salla, el salla, el salla. <laughs> Evet. Aa, bunları bir anlat ya.
Ya bunları geçen de anlatmıştı.
Bunlar olsun.
Artık bilmiyorum abi. Çünkü neden? Bir kere Türkiye'de bunun şeyi yok abi. Fasilitesi yok. Kanada'ya gidiyordum ben o downhill bisikleti yapmaya. Çünkü liftle çıkman gerekiyor. Liftle sonra kaptırıp aşağı iniyorsun. Burada abi maksimumda Aydos'a ya da şeye gidiyorsun. Uludağ'a gidiyorsun. Bir kere çıkıyorsun, bir daha çıkamıyorsun falan filan.
Burada da herhalde.
Söndü lastikleri zaten. Bu olay motocross'la beraber bitti.
Yok lastiğe bakmıyorum çok. Motocross. Ha evet.
Motocross'la beraber bitti. Son teknolojik ürünlerim, kedi sulukları.
Bunları da evet yaşa.
Abi muazzam ürünler.
Muazzam ürün.
Asıl bak başka bir şey göstereceğim.
Kedi evi diyor ya. Kedi evi de çok satılıyormuş.
Bak bak.
İşte bu ya.
Abi bu tuvalet var ya.
Ya bu çok satılıyormuş ha.
Bu lüksün tanımı nedir de bak lüksün tanımı nedir dersen kedi sahipleri için abi bu tuvalet.
Ulan reklama bak. Evet.
Muazzam bir ürün ya.
Abi vay be neler yapıyorlar be ya.
Abi.
Bu ofisi bir mimar yaptı.
Bir mimar yaptı. O mimar da yanımda duran bir mimar. <laughs> Mimarlık okumuştu. Evet.
Mesleğimi 3 yerde yaptım. Bir askerlikte, bir ofiste, bir de evde.
Askerlikte de mimar olarak.
Evet, askerde de komando mimar.
Aferin. Evet. Ben yine fotoğraflara takılıyorum. Fotoğraflara bir bak abi böyle.
Burası da bizim ekipman odası.
Ekipman odası. Az önce görmüş olduğumuz ekipmanlar günlük kullanımda. Bunlar da böyle daha çok...
Evet, burada fotoğraf, işte lensler, bak hala.
Evet. Aha rede bak, rede bak.
Red'de ıvır zıvır, onun parçaları.
Aha rede bak.
Bunların hepsi dolu. Kamera aparatları falan, ışıklar.
Çantaların hepsi dolu.
Bak burada HMI falan bile var yani.
O HMI ışıklar doğru. Peki ne olacak Koray bunlar yani?
Abi bunlar burada duruyor.
Duruyor. Ne olacak peki?
Hiçbir şey olmayacak.
Yani seyreden birileri diyecek ki abi ne bu kadar para bu kadar.
Satsan satamazsın. Atsan atamazsın.
Evet.
Çekime götüreyim desen dert. Eskiden götürüyorduk.
Yerinden kaldıramazsın.
Yine ekipmanlar ne olduklarını bile bil.
Evet. Tripodların nerede? Onlar pek görmedim. Ha o da bir görüyorum. Manfrotto tripodumuz var.
Abi tripod zaten Manfrotto.
Artık evet.
Işık ayağı deyince Manfrotto.
Evet, evet.
Bu akrobat deniyor. Griplerin kullandığı çubukları takıyorsun, çeviriyorsun falan.
Hı. Ha. Böyle böyle böyle. Hı.
Onlardan bir şeyler. Abi Avenger, abi fark ediyor işte. Avenger'ın o akrobat mesela tutuyor.
Tabii tabii.
Gerçekten tutuyor. Godox'ta mesela bırakıyor kendini.
Yok. Sinemacıların hepsi Avenger kullanıyor biliyorsun yani.
Ya orada işte şeyi, yani orada mal alırken evet bazen ucuzu tercih etmen gerekiyor ama bazı işlerde abi kalite gerçekten olmazsa olmaz.
Evet. Evet.
Yani o parayı neden 10 dolar daha fazla verdiğini sonra anlıyorsun.
Evet. Anlıyorum.
O zaman da ne oluyor biliyor musun? Lan lanet olsun diyorsun, gidiyorsun en iyisini alıyorsun. Bu sefer aslında 1.75 katına gelmiş oluyor.
Aynen öyle. Çünkü daha önce daha az kalitelisini de aldın, ona da para ver.
Evet, evet. Ben çok yaşadım bunu. Maalesef çok yaşadım.
Aynen. Böyle.
Burada böyle ıvır zıvırlar var.
Ha.
İlginizi çeker mi bilmiyorum.
Neleri var merak ediyorlar. Oh Koraycığım.
Abi DC Power Supply. Benim burada böyle bir sürü elektronikle...
Başka merak ettiğim bir şey var. Sen buraya gelmeden önce neredeydin? Tamerlerin orada mıydınız? Yani bu kadar alet nerede duruyordu?
Hayır hayır. Benim bundan önce Doğan Apartmanı'nın orada bir ofisim vardı.
Ha şey, Doğan. Tamam vardı karşısında.
Evet, onun karşısında birinci kattaydım.
Evet.
Sonra onun 5. katına çıktım.
Tamam.
Ondan önce de yine Serdar Ekrem'in başında.
Hı.
Serdar Ekrem numara 10'daydım.
Hı.
Ondan önce de Tamer abinin bir odasındaydım.
Tamam. Yani bu kadar malzeme ama diyeceksin buraya geldikten sonra.
Abi zamanla işte. Demin de konuştuk ya.
Zaman evet, evet, evet.
Bunlar böyle hadi ofis kuralım, her şeyi alalım diye.
Alalım yok.
Diyorsun ki burada bilmem kaç tane monitör var diyorsun.
Evet, evet, evet.
O gördüğün EIZO'ları ben Amerika'dan tek tek taşıdım. Her çekime gittiğimde bir EIZO getirdim.
Bir tane aldın geldin, bir tane aldın geldin. Tabii Allah hepimize uzun ömürler versin. Bundan sonra bir yere daha taşınacak olsan ne yaparsın diye düşündüm ama ben de çok taşındığım için büyük bela.
Ya abi bir şekilde çözülüyor. Yani çok Düşünmemek gerekiyor.
Çözülüyor, çözülüyor.
Herhalde abi buradan böyle bir 500 kilo kablo çıkar ya. Bir de tabii şey zor abi. Ya buranın network altyapısı, 10 gigabitlik network altyapısı var. NAS, güvenlik sistemi, ıvır zıvır. Bizim altta bir de depomuz da var.
Bunun altında.
Tam bunun altında.
Başka yerden giriyorsun.
Buranın yarısı kadar. Orada da prodüksiyon ekipmanlarımız duruyor. İşte çadır, kahve makinesi, ıvırı zıvırı, koltuk, işte ne bileyim şezlong, güneşlik falan filan.
Ha, okey. Japonya var mı bu sene yine?
2026.
İşte 2026 bu sene derken.
Evet, evet.
Çünkü geçen videonun sonunda tekrar gelmeyi düşünüyorum diyordun.
Bu seneyi pas geçtik. Evet, evet. Bu seneyi pas geçtik.
Çok güzel bir videoydu. Seyretmeyenler mutlaka seyretsinler.
Evet.
Japonya'yı bir 10 gün filan dolaşmıştın yanılmıyorsam.
Evet.
Çok güzel anı.
10 gün kalmak gerekiyor ya.
Gerekiyor. Evet, çok güzel. Ben de gittim 4-5 gün kaldım ama tadı ağzımda kaldı. İş için gidilmiyor abi. Böyle şey için.
Abi evet, evet.
İş için olmuyor. Hiçbir şey anlamıyorsun.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Efendim Koraycığıma çok çok teşekkür ediyorum.
Ben 6 sene sonra yine beklerim.
Sevgiler olsun. Evet. Yok. Daha süratli de gelebiliriz.
Bu sırada beni çağırabilirsin de.
He, anladım.
Dükkana da gelirim.
Anladım. İnşallah.
Bir dahakine mesela belki yapay zeka ve fotoğraf üzerine konuşabiliriz.
İnşallah. Biz hiç konuşmadık onu. Öyle yapalım. Başka zaman mı konuşalım?
İstiyorsan tamam bir daha geleyim. Ben geleyim sana orada yapay zeka fotoğrafı tehdit ediyor mu?
Tamam. Orada çekeriz. Tamam. Tamam. Sen gününü söyle. Biz uydurmaya.
Tamam.
Çünkü sen yoğun olduğun için bunları koymuyor.
Ya geleyim haftaya.
Tamam, ben haftaya bir gün söyleyeyim sana.
Tamam.
Çünkü haftaya bir günle hastanedeyim. Onu iyi biliyorum.
Orada çekelim.
<laughs>